Değerlendirmemizi tamamen şeffaf ve yenilikçilik, verimlilik, kesin sonuçlar, pazara etkisi gibi değerlendirmeler üzerinde yaptık. Bunun sonucunda gerçekten fark yaratan projeler seçildi. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten jüri üyelerinden de göreceğiniz gibi hepsi kendi alanında deneyimli, farkındalık yaratan projelere imza atmış kişiler. O yüzden de tamamen tarafsız bir gözle, şeffaf bir halde bunları inceleme fırsatları oldu. Açıkçası beni en çok etkileyen şey kazanan projelerdeki tutku ve fark yaratmış olmalarıydı. Sürdürülebilir çok önemli bir kriterdi bizler için. Ödülümüz bile sürdürülebilirlik konsepti üzerine yapılmış bir ödül. O yüzden de ben bundan sonraki senelerde bütün katılımcılara şunu öneriyorum. Gerçekten gönlünüzden yaptığınız, insana değer katan, hayata ve topluma ve bizlere değer katan projelerle katıldığınız sürece burada çok rahatlıkla bir yere gelirsiniz, bir şeyler alırsınız. Almasanız bile bir şeyler yaratmış olursunuz. Gerçekten tebrik ediyorum bütün katılımcıları ve organizasyonu yapan herkese teşekkür ediyorum.
Peki ilk sene başarısını nasıl buluyorsunuz?
İnanılmaz buluyorum. Çünkü biz çok farklı sektörlerden, çok farklı dinamiklerden, çok farklı insanların katıldığı, başvurduğu bir proje olmuş ve onların da ilgisi çok iyiydi. İyileştirebileceğimiz şeyleri bence organizasyon görüyor zaten. Ama seneye bundan çok daha fazla yer ihtiyaç olacak.